Anadolu Lisesi BlueFest Gençlik Festivali. on beş Mayıs Pazartesi, kampüste kamp. Aynı günün akşamı lise öğrencilerimiz okul kampüsüne çadırlarla kamp kurup ateş yakacak ve çadırlarda konaklayacak. on yedi Mayıs Çarşamba, Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Kutlama Programı. sekizinci sınıf ve lise öğrencilerimiz koro, dans ve halk oyunlarından oluşan programı velilerine sergileyerek bayramı kutlayacaklar. on sekiz Mayıs Perşembe, Fener Alayı. sekizinci sınıf ve lise öğrencilerimiz veli ve öğretmenlerin de katılımıyla Mudanya Mütareke Meydanı'na kadar meşalelerle yürüyüş yapacaklar. on dokuz Mayıs Cuma, Adrasan gezisi. Lise öğrencilerimiz on dokuz yirmi bir Mayıs tarihleri arasında doğa harikası Adrasan'da tatil yapacaklar. Anadolu Lisesi BlueFest Gençlik Festivali seni bekliyor. Gelecek Mavi Dünya'da. Mavi Dünya Okulları.